Dur hadi ben dizeyim şunları. Bir dakika. Heh, dizeyim. Anneciğim ben dizeceğim. Bir dakika. Ne oldu ya? Evet ben dur. Ay ben dizeyim. Hı. Güzel oldu mu? Ne? Ters olsa ne olacak? Hı. Evet ben çok güzel dizdim bence. Evet. Hadi bakalım. Heh, dizdim. Onları da ver. Mavileri de ver. Mavileri de verir misin? Heh. Ne yani? O zaman hepsi mi ters olacak? Hı. Evet, düdüt geçiyor anneciğim. Hı. Hı. O zaman hepsi açık olacak. Kapalı olamaz hiçbiri, değil mi? Ne ya? Ben dizeyim. Bir dakika, bir saniye. Ben dizeyim şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şöyle dizelim. Tamam, çok güzel oldu.
Good.
Böyle düz olacak yani hepsi.
Good.
Tamam olsun. Alkış mı? Sana alkış. Sarılar hangisiydi? Ver bakalım sarıları bana. Hangisi sarı? Hangisi sarı? Sarıyı verir misin? Teşekkür ederim. Şimdi kırmızı istiyorum. Kırmızı verir misin? Şimdi kırmızı. Aferin. Mavi. Mavi. Aferin sana. İkisini de mi vereceksin? Tamam. O zaman şimdi sarı istiyorum yine sarı. Sarı var mı orada? Evet. İkisini de mi vereceksin? Tamam. O zaman mavi. O zaman mavi.
Aferin sana, tamam. O zaman yeşil. O zaman yeşil. Evet, aferin benim oğlum. O zaman kırmızı. Ay, turuncu olsun, turuncu. Turuncu istiyorum. Turuncu hangisi? Evet, aferin benim oğluma. Bir tane de kırmızı mı kaldı? Teşekkür ederim. Alkış. Kendini alkışlar mısın Asil? Hadi alkışla kendini. Mütevazı çocuk alkışlamıyor.